Selam dostlar, yirmi bir Brawl Stars gündemiyle karşınızdayım. Bir haftada YouTube'a video koymamıştım. Neler olmuş neler. Bu arada videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videomuzu geçelim. İlk fotoğrafımız Griff'in mücadelesinin geldiği gündeki fotoğraf. Burada Griff'in kendisini görüyorsunuz. Ve arkada Colette'i ve diğer solunda Edgar'ı görebiliyorsunuz. Benim bu, burada iki şeyi merakımı çekti. İşte zaten Griff kendisi çok gizemli bir karakterimiz. Ve burada Colette, Colette neden ilgimi çekti? Burada kendi kendine resim çekiyor. Brawl Stars'ta hiç ressam bir karakter olmamıştı. Burada Colette kendisini kamuflaj ediyor galiba. Ve bu her yerde de Spike'ın çoraplarını ve kendisini görebiliyorsunuz. Ve biraz arkaya gidiyoruz ve Griff'in solunda Edgar'ı görüyorsunuz. Tabii ki Edgar'ın elindeki kumbara içinde para yok. Bu yüzden kelebek koymuşlar. Ama kelebek nedense yuvarlak gibi uçuyor ve kelebeğin kendisi bir gizem olabilir. Yani kelebekle ait bir karakterimiz olabilir. Neden kelebek koymuşlar acaba? Ve Griff'in kendisinin geldiği gün fotoğrafına bakıyoruz. Burada Griff'in kendisini görebiliyorsunuz ama bir önceki fotoğrafta bir bir yazıyordu. Burada içinde ise sıfır sıfır yazıyor. Ve burada ilgimi bir şey çekti. Bu yerdeki gazete. Burada çok şey yok acaba. Ve buradaki gazetede bir zil fotoğrafını görebiliyorsunuz. Bir de Dead Shop. Yani Dead Shop ölüm mağazası demek galiba. Evet, burada neden zil koymuşlar acaba? Zile ait bir karakterimiz gelebilir. Benim ilgimi başka şeyler de çekti ama. Ve biraz küçültüyoruz ve arka tarafta Star Park'ın logosunu görebiliyorsunuz. Ve yerdeki kasada içinde bir şeyler var. Bu yara bandından bir kitap. Yani kitabı demiyorum ama yara bandıyla iyice bir karakterimiz olabilir. Ve buradaki resmini çevirdiğim Spike için bir ses mi, mister P insana yakışır isimler mi, yoksa Mortis için güzel bir şakma, şapka mı? Evet, belki de Spike için yeni bir ses olabilir. Ve fotoğrafın kendin, kendisine baktığımızda Jin ve Frank'i görebiliyoruz. Ve burada alt tarafta elmas fotoğrafını yapıştırmışlar. Yani her soru için üç elmas. Yani elmas gelecek sezonda Supercell tarafından bize elmaslar verilebilir. Ve bu arka tarafta Star Park'ı görebiliyoruz. Ama Star Park'ı daha farklı bir şey biliyoruz. Yani bir kule görünümlü. Neden Star Park kule görünümlü olmuş? Ve benim ilgimi başka şeyde çekti. Arkadaki kapanış, yani Star Park'ın kapanışı. Neden Star Park'ı böyle kapatmışlar? Yoksa Star Park logosu artık kaldırılacak mı? Ve, ve burada da çok kişinin dediği çok detay videosu benim ilgimi çekmedi yani. Bu detay videosu. Yani burada sadece üçlüler hakkında biliyorsunuz ki her karakter üçlü şekilde bir grup oluşturmuş. Ama Max, Surge, Albay Ruffs, Squeak böyle karakterlerimiz üçlü olamamışlar ve burada Bad Random'un on yedi Ağustos'ta gelebileceğini görebilirsiniz. Ve burada Emz'in bir oje karakteri, yani oje karakteri sadece Edgar olabilir. Çünkü Edgar'ın en sevdiği siyah renkli oje. Bu yüzden de Emz'le Edgar'ı birleştirmişler. Ve burada başka şeyler de görebiliyoruz. Mesela korku üçlüleri, katil üçlüleri, böyle şey. Ve burada Mortis'in olduğu fotoğrafa bakıyoruz. Burada Mortis'in kendisini görebiliyoruz. Ve arkada Mortis'in morgu ve içinde Frank ve dışında ise Emz'i görebiliyoruz. Benim ilgimi sadece bir kişi çekti. Buradaki Spike ve burada Mike'ın patlayıcılarını görebiliyorsunuz. Ve ikinci şey ise Mortis'in morgunun altındaki bir kapı. Biraz yakınlaştırayım. Evet, oldu. Bu kap kapını görebiliyorsunuz. Ve burada Spike'ın çorabını da görebiliyoruz. Neden bu kapı kapalı acaba? Neden açık değil? Bunun gizemi yakınlarda belli olacak. Sizce bu kapı arkasında hangi karakter olabilir? Ve burada Burgerlo'nun geldiği fotoğrafa bakıyoruz. Burada Emz'in bardağı Evet, görüyorsunuz. Ve burada <laughs> Jurassic Splash'ın logosunu görebiliyoruz. Ve burada Jessie'nin sırt çantası ve yerlerde e, para gibi şeyler var. Evet, arkalarda da kağıt gibi şeyler var. Ve paralar. Neden bu para ve kağıtlar yerde acaba? Ve burada içeceği de görebiliyorsunuz. İçecek burada da var, yani tüplü içecek. E, ve burada benim ilgimi kişi çekti. Birincisi şu arkadaki e, yangın tüpü, yangın söndürücü tüp yani. Bu yangın söndürücü tüp e, bütün e, çoğu fotoğraflarda görmüşsünüz. E, Talih düşmanı Tara'da e, veya e, Gale'in kostümün geldiği fotoğraflarda, başka Amber'ın fotoğrafında, birçok fotoğrafta görmüşsünüz. E, ve benim ilgimi ikinci şey ise bu arkadaki Brawl Royale e, sözcüğü çekti. Brawl Royale e, biliyorsunuz ki bu hiç karşılaşmadığımız bir kelime ve bunun anlamı da Kraliyet Savaşı. Kraliyet Savaşı aslında e, Clash Royale ilgimi çekti yani. Clash Royale ile e, Brawl Stars'ın oluşturduğu bir sezonu hatırlatabilir. Ve burada Brawl Stars'ın en son paylaştığı fotoğrafı gör. Benim burada en çok ilgimi Belle'nin olduğu kısım çekti. Ve burada gördüğünüz gibi yukarıda Star Bank, aşağıda Jurassic Splash ve yani sekizinci sezonda olacağı bir ipucu. Bu ipucu yırtılmış. Bence bu bir kule görünümü. Neden kule görünümü? Çünkü kule görünümlü birçok şey görmüşsünüz zaten bütün detaylarda. Bu kule görünümü zaten yani başka sezonlarda ve bu kule görünümü kanıtlayacak bir video var. Colette'in Special Milk kostümü videosu. Evet, görüyorsunuz burada kostümlü tasarlanmış ama bunlara yani Special bunları seçmemiş yani. Gelecek sezonla uyumlu değil yani. Evet. Şöyle kıyafetler oluşturulmuş ama Supercell bunları kabul etmemiş. Ve işte Gladiator, Gladiator Collect, Gladiator Collect yani gladyatörler geçmiş Roma devrine ait bir e, karakter yani diyeyim gibi.
Gladyatörler Roma'daki en güçlü askerlerdi. Bu yüzden de Roma'da bir sürü kule olduğundan yani e, size anlatacağım başka bir şey de var. V K B R'ler değişmiş. Evet, V K B R'de böyle ilginç sesler çıkıyor ve müzikler. Ve burada V K B R'ler yazısını görebiliyorsunuz. Arkada da V K B R'ler ve e, yani e, e, yayın gibi şeyler, yani ait gibi şeyler görebilirsiniz. Hepsi bu kadardı arkadaşlar. Hoşça kalın ve bay bay.